Duvarına yüzümü sürdüm. Sanki bir yeraltı nehri çağlıyordu. Yahudi yerleşimciler Mescid-i Aksa'ya girdiler. Kıble Mescidine girdiler.
Kutsal tanımaz gözü dönmüş güvenlik güçleri ve militan yerleşimciler teravih namazı kılmakta olan Müslümanların onlarcasını darp ettiler, yaraladılar, 500'e yakın Müslümanı tutukladılar. İnsanlık dışı bu baskınlar ne yazık ki dünyanın gözü önünde halen devam etmektedir. Bizler Kayseri Gönüllü Kültür Kuruluşları olarak tüm Filistin toprakları, Kudüs ve Mescid-i Aksa'ya yapılan insanlık dışı saldırıları ve zulümleri şiddetle kınıyor, kabul edilemez buluyoruz. Saldırılarda hayatını kaybeden Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz ve diyoruz ki Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin'in özgürlüğü bizim olmazsa olmazımızdır.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Evet, tekrarlıyoruz. Kudüs
kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail!
Evet. Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin'in özgürlüğü bizim olmazsa olmazımızdır. Bu sebeple Kudüs, Mescid-i Aksa ve Filistin özgür oluncaya kadar her alanda mücadele edeceğiz ve yapılan mücadeleleri desteklemeye devam edeceğiz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Amin. Subhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri. Ya Rabbi, Mescid-i Aksa'da namaz kılmayı, şükür secdeleri yapmayı şuradaki güzel insanlara da nasip eyle ya Rabbi.